Mültecilere kucak açılmasından bahsediyor. Biz
Yine aynı şekilde
Oradan devam edeyim mi?
konuşurken siz hemen müdahale ettiniz.
Yani bir oradan izninizle ben.
Bir Faruk Bey'e söz verelim Atilla Bey, çünkü ayrıştırmıyoruz, ayrımcılık yapmadık diyor ama
Peki. Peki.
Evet.
Türkmenler gelemedi.
Yani Sayın artık karışıyor iş.
Siz de ona işaret ettiniz.
Ben bu karışıklığa bir kendime mahsus bir kelime buldum.
sokak yaşamların içinde böylesi de var.
Sayın Cumhurbaşbakanı diyorum.
Maalesef bunda
Sayın Cumhurbaşbakanı şimdi
biz bardağın dolu tarafına
bir posttan 8-10 tane, bir kuzudan 8-10 tane post çıkarmak için duygulara hitap ederek Sayın Davutoğlu'nun dün alnından öperek ön aldığı pozisyondan öne geçebilmek için kendi adının öne çıkarıldığı bir trafik kazasında duygulara hitap ederek algı yönetimi çıkarmak istiyor.
kötü sanki vicdani vazifemizi, İslami vazifemizi
Ama burada iki kritik söz söyledi. Bunlardan bir tanesi büyük devletiz. Büyük devlet böyle yapar, biz de böyle yaptık.
Değerli kardeşlerim, tabii Türkiye kriz bölgelerinde vatandaşlarını anında tahliye edebilen, hatta başka ülke vatandaşlarını tahliye edebilen, orada da bunu en açık şekilde
Büyük devlet öyle yapmaz. Büyük devlet bir caydırıcı devlettir. Büyük devletin vatandaşlarına bir plan kuran, bir tuzak kuran, onları rehin alan, esir alan kişi başına ne geleceğini düşünmesi lazım.
Cesaret edememesi lazım.
Büyük devlet budur. Buna uluslararası hukukta devletin caydırıcılığı unsuru diyoruz.
yüzlerce, binlerce orada bizim vatandaşlarımızı hem başka ülke vatandaşlarımızı
İki, büyük devlet her ihtimale karşı benim vatandaşımın başına bir iş gelirse ne yapacağım sorusuna cevap alır.
ortaya koyuyor. Ve kimsenin ırkına, inancına, mezhebine bakmaksızın orada aranmış.
Ona önleyici devlet denir. Büyük devlet önleyici olur. Gelebilecek musibetleri önceden görür ve önlemini alır.
Tam
Bu vatandaşlarımızın esir alınacağı belli belli, besbelliydi. İşte Sinan Oğan bir gün önce mecliste bağırdı.
tabii tekrar ben vesileyle Musul hemşehrilerimize ve ailelerine geçmiş olsun.
Musul'u esir alıyorlar. Oradaki konsolosluğa bari bakın. Musul'u efendim işgal edecek IŞİD diyerek söyledi.
Özellikle Başkonsolosumuz Türk kardeşimizin
Büyük devlet kavramı bu kadar. İkinci olarak söylediği de <clears throat> bakın dedi, biz dedi etnik ayrım yapıyor muyuz?
süre içerisindeki tavrı, buradaki gerek
Ayrımcılık yapmıyor muyuz? Ezidi geliyor, herkesi kabul ediyoruz diyor.
Herkese kapımız açık.
Dikkat edin.
teşkilatımızla, teşkilatımızla diyaloglardaki
Ezidiler alıyoruz. Araplar alıyoruz. Türkler alıyoruz. Türkmenleri niye almıyorsun?
ve bu noktadaki
Amerika bas bas bağırdığını söylüyor.
işleri
Türkmenleri korumak için bir çadır kent kur.
yönetmeleri sebebiyle
Onlar tehlikededir diye Türkiye kurmamış.
iade.
Bunu Amerika'dan öğreniyoruz.
Tabii safhalarında çok daha farklı bir iletişim vardı.
Ama zeki adımlarla ön plana çıkan bugünün başbakanı
Fatih Bey'den biliyorum ki
burada Türkmen temsilcisini alıyor yanına. Türkmen temsilcisine Dışişleri Bakanlığı'nın önünde beyanat verdiriyor.
ama
Türkiye bize her türlü yardımı yaptı. Sayın Davutoğlu'na teşekkür ederim.
mesai bağlı.
Buna kargalar güldü.
Burada gerek hanım kardeşler,
Orada yaşayan Türkmenlere hiçbir yardım olmadığı, onları kendilerini koruyabilecek malzemelerle donatılmadığı, Türkiye'de IŞİD'e, ÖSO'ya verilen karargah desteği, silah desteği, efendim
onlar bu işin daha ve ben kendilerini İşleri teşkilatımıza Milli İstihbarat Teşkilatımıza ve
lojistik desteğin Türkmenlere verilmediği kesin. <clears throat> Bunun tabii sonucu olarak da Suriye'de ve Irak'ta, özellikle Irak'ın Türkmenleri bölgesinde Türkmenlerin ortadan
başta jandarmalar tabii bütün ailelere
böyle hamurun tekneden sıyrılır gibi o Türkmenleri bölgesinden sıyrıldığı, Türkmenler üç parçaya bölündüğü, bir kısmı Şiilerin yanında, bir kısmı IŞİD tarafında, bir kısmı da Peşmergelerin, PKK'nın insafına terk edildiği kesin.
sabırlı şahsı şükranlarım ve bu vesileyle tabii tam bir ay
İşte Başbakan, Sayın Cumhurbaşkanı'nın da biraz önce söylediği doğru. Ayrım yapmamışlar.
bir ay bir izin imkanı.
Kime karşı? Oradan gelen Kürt kardeşlerimize, Arap kardeşlerimize, Ezidilere ayrım yapmamışlar.
Tabii yasal olarak bir ay izin
Bu doğru. Ama Türkmenlere yaptılar.
ve bir ay izin kullanmak suretiyle bizler şöyle ailece
Bunu da Başbakanın, Cumhurbaşkanı'nın söyleminden anlamaktayız.
Evet, Atilla Bey'in de düşüncelerini alalım.
Ve buradan da çıkarmak istedikleri kamuoyu algısı yaratmak.
bu 3 ay çocuklar izinle gidiyoruz ama
Yani şu sefaletten,
PR çalışması diyorsunuz.
yine de hayat devam ediyor.
şu uluslararası sefillikten, Türkiye'nin yaşamış olduğu uluslararası sefillikten bir menkıbe yaratıyor, kahraman yaratıyor, bir kahramanlık öyküsü yaratıyor.
Değil mi? Bu bir fırsattır. Bir ay bir aydır. Gerçi okullar ama artık beraber İnşallah devam ettirmiş oluruz.
Ben de hayret ediyorum yani. Kamuoyuna karşı bu kadar saygısız, Türk milletine karşı bu kadar
Allah yar yardımcımız olsun. Tekrar ben sizlere tekrar
nezaketsiz, zerafetsiz bir
bugün de benim bir Amerika
durum yaratılabilir mi diye bunu yaratmak.